Rivayet, sembol ve yetki, din adına söz üretmenin Kur'an'ı teşhiri. Kur'an'da Sâmirî kıssası, basit bir tarih anlatısı değildir. Bu kıssa, yalnızca bir anlık sapmayı değil, zamanla kurumsallaşan bir zihniyetin doğuşunu anlatır. Dikkat edin, Sâmirî Allah'ı inkar etmez, Musa'yı reddetmez, vahye düşmanlık ilan etmez. Tam tersine, vahiy sürerken vahiy adına söz üretir. Peygamber hayattayken peygamber adına konuşur ve ilahi mesajı eksik görüp onu tamamladığını iddia eder. İşte tehlike burada başlar. Samiri'nin yöntemiyle sonraki rivayet kültürünün yöntemi aynıdır. Sâmirî der ki, bu sizin ilahınız ve Musa'nın ilahıdır. Unuttu. Bugün ne deniyor? Ayet genel ama hadis özel. Kur'an var ama yetmez. Peygamber bunu ayrıca açıkladı. Yani peygamber, vahiy getiren olmaktan çıkarılır. Sonradan açıklanan bir figüre dönüştürülür. Oysa Kur'an açık konuşur. Resul'e düşen yalnızca apaçık tebliğdir. Yetki budur. Sınır budur. Gelelim buzağıya. Kur'an der ki, onlara böğüren bir ceset çıkardı. Buzağı konuşmaz, ayet okumaz, ilke koymaz, sorumluluk yüklemez. Ama böğürür. Yani etki üretir, anlam üretmez. Buzağı, içeriği olmayan ama kalabalığı etkileyen dini söylemin sembolüdür. Bugün bunun karşılığı nedir? Süslü vaazlar, menkıbeler, gözyaşı üreten anlatılar, sorgulamayı kapatan manevi atmosfer. Ayet susar, anlatı konuşur. Sonra Samiri'nin itirafı gelir. Ben onların görmediğini gördüm. Elçinin eserinden bir avuç aldım. Bakın, vahiy demiyor, ayet demiyor, Allah dedi demiyor, eser diyor. Yani dolaylıyız. Yoruma açık kalıntı. Elit bilgi iddiası. Bu ilim herkese verilmez. Avam bunu anlamaz. Hikmeti başka. Kur'an ise net. Biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Kopuş noktası burasıdır. Sapma putla başlamaz. Sapma sözle başlar. Sapma peygamber adına konuşmakla kurumsallaşır. Bu yüzden Kur'an Samiri'yi öldürmez. Onu teşhir eder. Çünkü mesele kişi değil, modeldir. Ve şimdi soru şudur. Bugün ayetin önüne hangi söz geçiyor? Peygamber, vahyin taşıyıcısı mı? Açıklama malzemesi mi? Din, metinle mi ayakta duruyor? Anlatıcıyla mı? Kur'an'ın tarafı nettir. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Ama Sâmirî zihniyeti her çağda şunu fısıldar. Allah söyledi. Ama ben daha iyi anlatırım. Ve her çağda bu fısıltı din gibi sunulur. Rabbimiz ilmimizi artırsın. Diğer yazılarımıza açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Esen kalın, Kur'an ile kalın.